Mourinho'dan soyunma odasında büyük etki. Çağlar Söyüncü şoku. Fenerbahçe, Süper Lig'in yedinci haftasında Antalyaspor'u deplasmanda yenerek Galatasaray'ın puan kaybı yaşadığı haftada farkı azaltsa da ortaya konan futbol yine ne teknik heyeti ne de taraftarı mutlu etmedi. Sarı lacivertliler, Union Saint Gilloise maçında da sahadan galibiyetle ayrılsa da beklenen futbolu ortaya koyamamıştı. Önceki günkü maçta özellikle Fred'siz sarı lacivertliler ilk yarıda çok zorlanırken, istediği pozisyonları yakalayamadı, pas hataları da vardı. Teknik direktör Jose Mourinho, ikinci devreye Fred ve Kostic'i oyuna alarak başladı ve Fenerbahçe sahada sisteme daha çok uyan bir performans ortaya koydu. Portekizli çalıştırıcının galibiyette hamleleri kadar, devre arasında öğrencileriyle yaptığı toplantının da önemli rol oynadığı ortaya çıktı. Sarı lacivertli takımın teknik patronunun şu ifadeleri kullandığı öğrenildi. E gelecek haftayı Süper Lig'de maç yapmadan geçireceğiz, daha sonra da milli araya gireceğiz. Bu çok uzun bir ara demek. Bu araya galibiyet girmemiz çok önemli. İlk yarıda çok zorlama paslar attık ve hata yaptık. İkinci yarıda daha basit bir oyun istiyorum sizden. Rakip kaleye giderken ve defanstan çıkarken daha dikkatli olmalıyız. Sahaya çıkın ve basit oynayın. Fenerbahçe'nin yaz döneminde kadrosuna kattığı isimlerden biri olan Sofyan Amrabat, Union Saint Gilloise maçının ardından Antalyaspor mücadelesinde de doksan dakika sahada kalırken, futboluyla yine tam not aldı. Sarı lacivertli takımda en çok topla buluşan ve en çok pas atan oyuncu olan faslı futbolcu, attığı şutun yanında savunmada yaptığı kritik hamlelerle de öne çıkmayı başardı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun sezonun devamında da onunla devam etme kararı aldığı öğrenildi. Amrabat kadar, ikinci yarıda oyuna giren Kostić de parlayan isim oldu. Thalisson Kelvin'in ters bir vuruşla kendi ağlarına gönderdiği topta ortayı açan ve pozisyonu hazırlayan tecrübeli futbolcu önce sol bekte, ardından da sağ kanatta görev yaptı. Kostić özellikle açtığı üç ortayla kanatta önemli bir isim olacağını gösterdi. Sarı lacivertli futbolcu ayrıca bir de şut pası verdi. Çağlar Söyüncü şoku. Fenerbahçe, Antalyaspor ile oynanan maçta sakatlanan Çağlar Söyüncü'nün sol arka adalesinde kanama ve ödem tespit edildiğini açıkladı. Sarı lacivertlilerden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. E, profesyonel futbol A takımımızda Antalyaspor ile karşılaştığımız maçta sakatlık yaşayan oyuncumuz Çağlar Söyüncü'nün Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde M R görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan tetkikler neticesinde sol arka adelede kanama ve ödem tespit edilen oyuncumuzun tedavisine hemen başlanılmıştır.